Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Azerbaycan Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov, Anadolu Kartalı iki bin yirmi üç tatbikatının seçkin gözlemci günü faaliyetlerini takip için Konya'ya geldi. Türk Hava Kuvvetleri'nin havacılık alanında seçkin ve saygın bir yere sahip olduğunu belirten Bakan Akar, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın terörle mücadele başta olmak üzere kendine verilen tüm görevleri başarıyla yerine getirdiğini söyledi.
Hava kuvvetlerimiz bugüne kadar yaptığı faaliyetlerle gerçekten e, dünyadaki havacılık tarihinde, havacılık alanında son derece seçkin ve saygın bir yere sahip. Terörle mücadele konusunda denizlerimizde, hava sahamızda, Kıbrıs'ta, efendim Azerbaycan'da, Libya'da kendine verilen görevleri yaptılar. E, çok büyük bir felaket vardı, deprem vardı. Bu deprem e, hem kapsadığı alan bakımından hem şiddet bakımından sadece ülkemiz için değil, dünyadaki felaket tarihinde de gerçekten e, çok ileri düzeyde efendim, e, yeri olan bir felaket. Hava kuvvetlerimiz e, gerçekten büyük bir fedakarlıkla, kahramanlıkla hem e, uçaklarla hem de helikopterlerle oradaki vatandaşlarımızın ihtiyacı karşılamak için çok ciddi şekilde yardım sağladılar, destek sağladılar.
Yerli ve milli savunma sanayisinin olmazsa olmaz olduğunun altını çizen Akar, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde kişilikli ve kimlikli politikalarıyla uluslararası alanda özne haline geldiğini ifade etti.
Biz Türkiye olarak efendim etkin, caydırıcı ve saygın Türk Silahlı Kuvvetleri için azami gayret gösteriyoruz. Son on beş yirmi seneden beri yaptığımız çalışmalarla yerli ve milli savunma sanayimiz konusunda çok ciddi adımlar atıldı, büyük adımlar atıldı, büyük mesafeler kat edildi ve çok şükür şu anda geldiğimiz noktada takriben yüzde seksen civarında yerlik ve milli oranımız var.
Açıklamasının ardından Akar, Hasanov ve diğer davetleriyle birlikte tatbikatın seçkin gözlemci günü faaliyetlerini takip etti. Sonrasında ise Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın Akrotimi Türk Yıldızları'nın gösterilerini izledi.